beş Nisan bin dokuz yüz kırk üçte üç Brezilyalı balıkçı ufukta garip bir şey fark etti. Kıyıdan yaklaşık dokuz mil uzakta teknelerini o yöne çevirdiklerinde gördükleri şey karşısında şaşkına döndüler. Sıska, bitkin halde bir Çinli adam. Döküntü bir tahta salın üzerinde şarkı söyleyip dans ediyor, elindeki yırtık bir gömleği havada sallıyordu. Güneş yanıklarıyla kaplı bedeni ve açlıktan tükenmiş haliyle olmasına rağmen adamın ruh hali şaşırtıcı şekilde iyiydi. Ancak birkaç gün sonra bir tercümanın yardımıyla onun kim olduğunu öğrendiler. Adı Poon Lim'di ve tam yüz otuz üç gün boyunca denizde kayıptı. İşte bu Poon Lim'in akıl almaz hikayesi. Poon Lim sekiz Mart bin dokuz yüz on sekizde Çin'in güney kıyısında yer alan Hainan adasında doğdu. O dönemde Birinci Dünya Savaşı tüm şiddetiyle sürüyor ve küresel grip salgını milyonlarca insanı öldürüyordu. Ancak Lim'in ailesi Beibu Körfezi'nin kuzeyinde balıkçılıkla uğraşarak nispeten huzurlu bir yaşam sürüyordu. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarına doğru Japonya'nın Çin'i işgal etmesi giderek daha olası hale geldiğinde ailenin geleceği belirsizleşti. Lim'in babası oğullarının orduya alınarak cepheye gönderilmesinden korkuyordu. Onun gözünde bu neredeyse kesin bir ölüm anlamına geliyordu. Bu nedenle ailesini Malezya'ya taşımaya karar verdi. Orada yeniden balıkçılıkla geçinmeye başladılar. Ancak Lim büyüdükçe bu yaşam ona sıkıcı ve anlamsız gelmeye başladı. Japon emperyalizmine karşı savaşmak istiyordu. Yeterli yaşa geldiğinde ailesini ve huzurlu hayatını ardında bırakarak Büyük Britanya Ticaret Donanması'nda kamarat olarak gönüllü hizmet etmeye karar verdi. Denizlerdeki bu yeni hayat Lim için özgürlüğün ilk gerçek tadıydı. Ancak çok geçmeden hayal ettiği gibi olmadığını fark etti. Asyalı tayfalar genellikle en kötü işlerde en düşük ücretle çalıştırılıyor, İngiliz subaylar ve denizciler tarafından sürekli aşağılanıyorlardı. bin dokuz yüz otuz yedi yılına gelindiğinde Lim sabrını yitirdi ve daha iyi bir yaşam umuduyla işinden ayrıldı. Birkaç yıl Hong Kong'da makinist olarak çalıştı. Ancak bin dokuz yüz kırk birin sonlarına doğru Japon işgalinin yeniden yaklaşmasıyla birlikte tekrar denizlere döndü. O zamana kadar birkaç Japon saldırısından kıl payı kurtulmuştu. Fakat kaderi çoktan belirlenmişti. bin dokuz yüz kırk ikinin başlarında Ben Lomond adlı dört yüz yirmi fit uzunluğunda beş bin dört yüz tonluk silahlı bir ticaret gemisinde tayfa olarak işe alındı. Bu gemi İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik kuvvetlerine malzeme taşıyordu. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Ben Lomond, Güney Afrika'nın Cape Town kentinden Surinam'a yaptığı yolculuğun son etabındaydı. Oradan New York'a gitmeyi planlıyordu.
Silahlı olmasına rağmen geminin savunması küçük kalibreli birkaç silahla sınırlıydı. Mürettebat bir Alman denizaltısıyla karşılaşmaları halinde şanslarının pek olmadığını biliyordu. Ayrıca gemi yavaştı ve o gün denge sağlamak için balast tankları binlerce galon deniz suyuyla doldurulmuştu. Üstelik Alman denizaltılarının sık sık devreye gezdiği bir rotada tek başına seyrediyordu. Tam da beklendiği gibi saat öğlen iki civarında iki yüz elli fitlik bir Alman denizaltısı gemiyi tespit etti. Kaptan emir verdi ve kısa süre içinde iki dev torpido yavaş ilerleyen Ben Lomond'a doğru fırlatıldı. Her iki torpido da geminin gövdesini su seviyesinin hemen altından isabet etti. Saldırı o kadar ani olmuştu ki gemideki elli dört kişiden neredeyse tamamı ya patlamalarda öldü ya da birkaç dakika içinde batan gemiyle birlikte sulara gömüldü. Lim mucize eseri kurtuldu. Yakınındaki bir can yeleğini kaptı, denize atladı ve gemiden uzaklaştı. Ancak şimdi Atlantik Okyanusu'nun ortasında yapayalnızdı. Saatlerce suyun üstünde kalmaya çalıştı. Tam bitkinlikten bayılmak üzereyken şansı yaver gitti. Yakınlarında sekize sekiz fit boyutlarında tahta bir sal yüzüyordu. Gece çökerken başka kimse görünmüyordu. İlk günlerde Lim, denizin sonsuzluğuna bakarak tek kurtuluş yolunun sakin kalmak ve elindekileri akıllıca kullanmak olduğunu fark etti. Neyse ki salda küçük bir hayatta kalma kiti vardı. Bir işaret fişeği tabancası, iki elektrikli yemek kabı, bozuk bir el feneri, birkaç çikolata, biraz şeker küpü ve on bir galonluk tatlı su. Başta ticaret donanmasının geminin batışını kısa sürede fark edeceğini düşündü. Fakat derinlerde bu küçük geminin kaybının savaşın kaosu içinde önemsiz kalabileceğini biliyordu. En kötü senaryoya hazırlanarak yiyeceğini ve suyunu dikkatlice paylaştırmaya başladı. Yağmur yağdığında bidonunu dolduruyor, balık tutmak için elindekileri değerlendiriyordu. Balıkçı olarak yetişmişti, bu yüzden denizin ona yiyecek sağlayabileceğini biliyordu. Elindeki bakır tellerden olta yaptı. Saldan söktüğü çivilerden kanca şekillendirdi. Yem olarak bisküvi kırıntılarından hamur topları yaptı. Kısa süre içinde ilk balığını yakaladı. Teneke bir kapağı bileyerek balığı fileto haline getirdi ve hemen yedi. Artan parçalarla yeni balıklar yakaladı, bazılarını ise güneşte kurutup sakladı. Ancak haftalar geçtikçe fırtınalar ve dalgalar salı paramparça etti. Yiyecekleri sık sık denize uçtu. Açlık ve susuzluk arttı. Balıklar ortadan kaybolunca çevresinde dolanan martıları yakalamaya başladı. Martı etlerini güneşte kurutulmuş et haline getiriyor, kan ve organ parçalarını balık ve küçük köpek balıkları yakalamak için yem olarak kullanıyordu. Bazen yakaladığı köpek balıkları sala sıçrıyor, Lim de onlarla tahtanın üzerinde can pazarı veriyordu. Bir keresinde koca bir yük gemisi salın hemen yanından geçti. Mürettebat güverteye çıkıp ona baktı. Ama Lim'in İngilizce çığlıklarına rağmen hiçbir tepki vermeden yollarına devam ettiler. Lim bunun ırkçılıktan kaynaklandığını düşündü. Ama büyük ihtimalle savaşta Alman U-botlarının sahte kazazedeler kullanarak gemileri tuzağa düşürdükleri bilindiği için kaptanlar kurtarma girişiminde bulunmamaları yönünde kesin emir almıştı. Bir süre sonra Amerikan donanmasına ait birkaç uçak da üzerlerinden geçti.
Biri onun yakınına bir can şamandırası bıraktı. Bu geri döneceklerinin işareti gibiydi. Fakat bir fırtına çıktı ve şamandıra sürüklenip kayboldu. Lim yine tek başına kaldı. Bir başka seferde bir Alman denizaltısının mürettebatı onu uzaktan izledi ama yardım etmeden yollarına devam ettiler. Bu olaylardan sonra Lim umudunu tamamen kaybetti. Artık yavaş yavaş açlıktan ya da susuzluktan öleceğine emindi. Ancak tam en karanlık anlarında suyun renginin değiştiğini fark etti. Artık berrak mavi değil, daha yeşilimsi ve daha bulanıktı. Balıkçılık geçmişinden de biliyordu. Bu suyun sığlaştığını, yani karaya yaklaştığı anlamına geliyordu. Ve sonunda beş Nisan bin dokuz yüz kırk üçte, yani Ben Lomond'un batışından yüz otuz üç gün sonra ufukta bir balıkçı teknesi göründü. Saatler sonra üç Brezilyalı balıkçı tarafından kurtarıldı. Lim, Atlantik Okyanusu'nda neredeyse beş ay geçirmişti. Yaklaşık dokuz kilo vermiş, susuzluk ve yetersiz beslenmeden bitap düşmüştü. Brezilya'da bir hastanede bir ay boyunca dinlenip güç topladı. Doktorlar yaşadıklarından sonra hala bu kadar iyi durumda olmasına inanamadılar. Hikayesi kısa sürede dünyaya yayıldı. Hainan adasından gelen mütevazı bir balıkçı bir anda uluslararası bir kahraman haline geldi. İngiliz konsolosluğu onun bu şöhretini değerlendirmek istedi ve bin dokuz yüz kırk üç sonbaharında Londra'ya seyahat etmesini ayarladı. Miami ve New York'ta birkaç tanıtım etkinliğine katıldıktan sonra Kral altıncı George tarafından Britanya İmparatorluk Madalyası ile ödüllendirildi. İngiliz Kraliyet Donanması onun hayatta kalmak için kullandığı yöntemlerin bir kısmını resmi hayatta kalma kılavuzlarına dahil etti. Daha sonra Lim, dünya çapında konferanslar vererek yaşadıklarını anlattı. A B D'ye yerleşmeye karar verdi ancak Çinli göçmen kotası dolduğu için vatandaşlık başvurusu reddedildi. Washington Senatörü Warren Magnuson onun adına özel bir yasa tasarısı hazırladı ve kota bir kişi arttırılarak Lim vatandaşlığa kabul edildi. Kendisine denizde bir salda senden daha uzun süre hayatta kalan hiç kimse olmadı dediklerinde umarım benden daha uzun süre kimse kalmak zorunda olmaz diye yanıt verdi. Kalan yıllarını New York'un Brooklyn semtinde geçirdi ve bin dokuz yüz doksan bir yılında yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.